Arkadaşlar herkese merhaba. Tekrardan yepyeni güzel bir içerikle birlikteyiz. Bugünün konusu arkadaşlar bir ölçü aleti kutu açılımı yapacağım. Ama bu ölçü aleti birebir Fluke, e, Fluke, Fluke neyse e, on yedi B'nin birebir kopyası Zoyi tarafından, bakın Zoyi tarafından üretilmiş. Bu kutu açılımını sizlere heyecanla birlikte yapacağım arkadaşlar. altı bin counter'lık bir ölçü aleti. Şöyle göstereyim. Bu ölçü aletini şöyle göstereyim. Bakın şöyle masa dayaması da var. iki adet pili, bir adet ısı probu. Bakın şöyle göstereyim. Şu ölçü aletini şöyle yapalım. Bir adet probu mevcut. Probunu da açıyorum. Probunu çıkarttım. Şöyle kutusunu kaldırıyorum. Probu arkadaşlar gerçekten kaliteli prob yapmışlar. Bakın. Burası çıkıyor mu diye bakıyorum da çıkmıyor. Korumaları şöyle. Şöyle göstereyim. Pili yok. Pilini takalım. iki adet kalem pille çalışıyor arkadaşlar. Ya da dokuz volt mu? Kalem pille çalışıyor arkadaşlar. Şöyle yuvalarına artısını Yani toplamda üç voltla çalışmış oluyor. Vidasını kapatalım. İlk önce direnç ölçmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle üç nokta üç kilo ohmluk bir direncimiz var. Bakın. Zoyi kendisini arkadaşlar çok iyi bir şekilde kanıtlamış bir ölçü aleti. Testlerini, yurt dışı testlerini izliyorum. Gayet mükemmel derecede kaliteli yapıyorlar arkadaşlar. Şöyle bir iki yüz yirmi ölçmek istiyorum. iki yüz yirmiyi yanlış yerde mi ölçüyoruz? Yo. Volt. Alternatif akım. True R M S'de ölçtüğü için mi? Heh. Çözemedim. Allah Allah. Neyse, iki yüz yirmiyi kapatalım. Ekran ışığını açalım. D C voltaj ölçmek istiyorum. Ve bu şekil test etmek istiyorum.
on üç nokta on sekiz gösteriyor. Güç kaynağımız on üç nokta iki voltta. Yani voltajları gerçekten kalibrasyonu güzel yapılmış olduğunu düşünüyorum. Neden? Bir de ünit de ölçelim arkadaşlar. Bakın. Ünit'te ise on üç nokta yirmi iki gösteriyor. Bana göre Zoyi'nin stabilliği, kalibrasyonu daha güzel arkadaşlar. Şimdi şöyle kısa devre modunda bakın. Tepkime süresine bakın. Mükemmel. Bakın. Şimdi <clears throat> prop omajlarına bakalım arkadaşlar. sıfır nokta prop uçları taze olduğu için bakın sıfır nokta sıfır. Bunu şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunu ünit ölçü aletinde ben bu değeri alamıyorum. Farkındalığına varın. Bakın şimdi ünitin prop değerleri, direnç değerine bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? sıfır nokta on ohm diyor. Ben bunu relle sıfırlıyorum. Örnek veriyorum. Bu şekil sağlam değeri alabiliyorum. Ama Zoyi'nin gerçekten kalibrasyonu yani sıfır değerini veriyor arkadaşlar. Bakın. sıfır omaj değerini veriyor. Bakın. sıfır nokta sıfır iki. Sadece propların uçları çok taze. Bakın. Görüyor musunuz? Buradan rel tuşuna basıp anca öyle sıfırlayabiliyoruz. Bakın. Relle sıfırladım. Yani mükemmel bir kalibrasyonda. Bir de bunun kondansatör ölçümü var. Kendi üstünde dahili. Bir kondansatör ölçelim. Bir adet dört yüz yetmiş mikrofarad.
Görüyor musunuz? dört yüz elli mikrofarad gösteriyor. Bu kondansatörden kaynaklı bir değeri. Gayet hızlı, gayet başarılı. Ortam sıcaklığı on üç derece. Tabii bunu şeyle. Arkadaşlar voltajı gayet hızlı gösteriyor. Şu an güç kaynağımız on üç nokta iki voltta. Bakın D C voltaj kademesindeyiz. on üç nokta on sekiz, on üç nokta iki. Bakın değdiriyorum. Çekiyorum. Değdiriyorum. Çekiyorum. Değdiriyorum. Gayet hızlı. Az önce iki yüz yirmi volt ölçememiştik. Muhtemelen prizden kaynaklı. Fişe taktım şimdi. Şu prizde iki yüz yirmi şeyde soketlerde iki yüz yirmi var. Bakın arkadaşlar, bir ucu burada. Şöyle ölçü aletini görün. Bakın değdirdim. Hemen voltaj değerimizi alıyorum. Işığını açalım. Yok yok özellik ya. Bakın iki yüz otuz iki voltu gayet güzel bir şekilde alıyoruz. Kısa devre gayet başarılı. Sesi tatmin edici arkadaşlar. Diyot değeri, diyot ölçümü yapabiliyoruz. Bir adet şöyle Zener diyot var. Bunun ölçümünü yapalım arkadaşlar. Bakın. Ters çeviriyorum. Değer yok. Yani diyotumuz sağlam arkadaşlar. Amper ölçebiliyoruz. Kondansatör ölçebiliyoruz. Geçişleri kalitesi, bakın. Kalitesi mükemmel derecede güzel. Ekranında jelatin mevcut arkadaşlar. Şöyle altını da göstereyim. Masaya koyabiliyoruz. Gayet güzel bir açıda. Yani diğer ölçü aletlerine göre kendine göre tasarlanmış bir ölçü aleti. Ben bayıldım. Fluke kalitesinde olmayabilir belki ama bana göre gerçekten hakkını vererek yapmışlar bu ölçü aletini. Birebir kopyası. Burada propları takabileceğimiz yerleri var. Bakın.
Mükemmel bir ölçü aleti olduğunu ben kanaat getirdim. Direnç ölçme hızı da güzel arkadaşlar. Bakın ben iki elimle tutayım da en azından hızı anlayabilmeniz için. Bakın gayet stabil. Kalibrasyonu çok güzel arkadaşlar. Zoyi'yi gerçekten düzgün bir şekilde kalibre edip gönderiyorlar. Ekstra kalibrasyon parası vermiyorsunuz. Ben bunu çok araştırdım. Zoyi'nin kalibrasyonu gerçekten güzel. Bakın. Bakın. üç nokta üç kilo ohmluk direncimiz mevcut. Hızı da çok güzel. Gayet stabil. Bakın. Bir tane arızalı, yarım arızalı bir taş direnç var. yüz otuz beş ohm, yüz ohmluk taş dirençti. Şimdi şöyle bir şey de yapmak istiyorum. Arkadaşlar, ölçü aletlerinde şöyle en güzeli bir ohm kademesi. Bakın. Şöyle yapalım. bir ohmluk bir tane taş direnç. Görüyor musunuz arkadaşlar değeri? bir ohm. Kalibrasyonu mükemmel. Bakın çekiyorum. Temassızlık yaptı. Bakın arkadaşlar bir nokta bir ohm. Biraz daha bekleyince tam net değeri veriyor. bir ohmluk direnç. Zaten bir ohmluk direnci rahatlıkla gösteriyorsa bir ölçü aleti, o ölçü aleti benim gözümde her zaman güzeldir. Artık atölyemizin yeni üyesi Zoyi. Belki bir gün gerçek bir Fluke marka, Fluke marka, Fluke, Fluke marka bir ölçü aletimiz atölyemize olur. Bu üründen almak isteyen arkadaşlara aşağıya bir link bırakacağım. Gayet güvenilir bir satıcı. Hiçbir sıkıntısı yok. Oradan gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz. Oradan alabilirsiniz bu ürünü. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Sizler için atölyeme böyle ekipmanlar alıp sizlere tanıtım yapıyorum. Sizler de bu videolarımın altına like atmayı, yorum atmayı, arkadaşlarınıza tavsiye edip abone olmayı, abone yaptırmayı, ne bileyim ya sokaktan geçen bir insanı bile abone yapabilirsiniz. Sizden ricam bu. Bana destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.